Meal veriyorum. Ey kavmim, işte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın da Allah'ın arzında yesin içsin. Ona kötülük dokundurmayın. Sonra sizi bir azap yakalar. Estaizu billah, bismillah. Feyahuzekum azabun karib. Şubat ayının başında, 2020 Şubat ayı başında Avustralya'da develer çok su içiyor diye öldürüldü. Binlerce deve Avustralya tarafından öldürüldü. Salih Aleyhisselam'ın kavmi deveyi öldürdü ve onları bir azapla yakaladık diyor Allah Celle Celaluhu. Sen Allah'ın devesini öldürürsen başından belalar eksilmez, yangınlar eksilmez, depremler eksilmez, kuraklık eksilmez, korona gelir kardeşim, korona. Develer öldü. 2020 senesi niye böyle oldu ya? Bu 2020'de ne var acaba? Herkes böyle diyor. Herkes suçu seneye buluyor. Ya demiyorsun da kardeşim biz ne halt ettik ya? Biz ne günah işledik de Allah belamızı verdi kimse demiyor.